Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Onai'de önemli bir gelişme var. Onu bir aktaracağız. Tabii Renato Sanches'te gene bir e, detay var, onu konuşacağız ve Trabzonspor takımımız yeni bir hamle yaptı Jefferson'la alakalı. Bunu da değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Ee, öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Bir yolculuğumuz var biliyorsunuz. Benim gibi profesyonel birisinin mikrofonu unutması da ayrı bir e, sıkıntı ama bir şekilde çözeceğiz bu konuyu. Şöyle güzel bir yer buldum, sakin bir yer buldum ama biraz müzik sesi, çevre sesi geliyorsa onun için affınıza sunuyorum. Onai'nin e, en son oynanan maçta, ki bunu aslında biliyordum ama çok fazla soru da gelince, gündem dolunca şu an her yerde bu yazılıyor, çiziliyor. dört maçlık bir cezası var. Kulübeden cezayı görmüş. Burada oyuncunun ilk dört maçı kaçıracak mı, kaçırmayacak mı? Orada önemli bir detayımız var. Biraz oradan bahsedelim. Renato'ya gelelim. Daha sonraki e, konumuz da Jefferson konusu olacak. Çünkü Trabzonspor takımımız resmi temaslarına başladı deniliyor. Dün e, ve bugün çektiğim videolarda B planlarının, C planlarının hazır olduğundan bahsettim ve orada da böyle bir durumumuz var. Şimdi geldiğimiz noktada Onai deli olan, bize de bir akıllısı <laughs> denk gelmiyor tabiri caizse. Kulübeden bir kavga etmiş son maçta herhalde. dört tane, dört maçta ceza almış. Bu dört maçlık ceza Türkiye'de işleyebilmesi için Fransa'nın Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirmesi gerekiyormuş. Bildirir diye düşünüyorum ben ve oyuncu burada e, oynayamaz. dört maç oynamama ihtimali var Onai'nin. Hani geldi ya bu adam nerede demeyin. Oyuncu bir olaya karışmış. Ne yaptıysa kulübeden karışmış diye duydum. Ciddi bir problem. Evet, bir problem. Sonuçta dört maç önemli. Fenerbahçe maçında oynayamayacak mesela. Bu oyuncu transfer edildi. Hani e, iyi de bir para harcandı. Bir de şöyle bir durumumuz var. Bastia takımının Onai transferinde farklı bir rakam e, açıkladığıyla alakalı dün ben de bunu konuştuğumda altı buçuk milyon euro yazıyor. bir milyon eurosunu bonus olarak ifade ediyorlar. Yani beş buçuk artı bir milyon euro. Herhangi bir yanlış aktarımın olmadığını söyleyelim. Orada da böyle bir durumumuz var. Onai'de böyle bir gelişme var. Tabii e, Türkiye Futbol Federasyonu Fransa Federasyonu bildirmesiyle beraber oluyormuş. Eğer bildirmezlerse herhalde oynuyor mu anlamına geliyor, bilmiyorum ama burada bir koordine vardır diye düşünüyorum. Oyuncunun transfer olduğu için ya orada bir ceza aldı, burada çekecek gibi bir görüntü var deniliyor. Bunu da takip edeceğiz. Renato Sanches konusuna geliyorum. Renato Sanches, Trabzonspor takımımız dün menajerini çağırdı. Önemli bir hani görüşme gerçekleştirildi. Menajeri geldi, bu transfer tamam, aa, tamam oldu arkadaşlar, menajer geldi değil mi? Ama şöyle bir durum oldu. Oyuncunun menajeri geldi. Ne oldu, ne etti? Yeni bir rapor istendi. Bu olayı tamamen terse çevirebilir. Oyuncunun menajeri oyuncu tarafında bir e, sıkıntı olabilir. Bakalım burada da yeni gelişmeler olursa bunu da sizinle beraber paylaşacağım ama şu anki görüntüde Aldığım kadarıyla herhangi bir sıkıntı yok. Görüşmeler devam ediyor. Renato Sanches'le beraber hani e, evet bir rapor istendi ama herhangi bir problem yok. Bu transferde şu an vazgeçilmiş bir durum yok. İptal olan bir durum yok bilgisi var. Bunu da herhalde bir hemen sıcağı sıcağına olmaz. Ya da ben bunu öğrenemedim. Bir iki gün içerisinde çıkar ya da akşama çıkar. Göreceğiz ama Renato Sanches'teki durumumuz bu. Jefferson biliyorsunuz daha önce de gündeme getirdiğimiz Botafogo'lu oyuncu. Trabzonspor takımımızın resmen istediğini, oyuncunun özellikle Joker gibi her mevkide oynadığını sizlere daha önce de aktarmıştım. Kanalımızda ilk defa söylemiş olduğumuz bir oyuncuydu. Bu oyuncuyla alakalı bir resmi temas var. Tabii bu resmi temasın karşılığında oyuncu gelecek mi gelmeyecek mi ne olacağını göreceğiz ama on milyon eurodan bir kapı açıldı gene. Gene bir transferde yeni bir hamle ve bunu da bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Bir diğer detayım gene Trabzonspor takımımızın Jones Brobbey hamlesi devam ediyor. Herhangi bir problem yok. Biraz yaklaştım kamerama, bağırıyorum sesimizi <laughs> yani iyi gelsin istiyorum. Dışarıdan da sesleri engellemeye çalışıyorum. Onun için de hakkınızı helal edin. Jones Brobbey konusunda da böyle bir e, hani sıkıntılı bir durum yok. Hatta mesafe alınmış bir durum var. Yani bir transfer biterse, aa bu transfer ne oldu, nasıl bit, e, Allah Allah falan şaşırmayacağım. Her an açıklanabilecek bir seviye getirmek üzere izleyebiliyorum. Burada tabii rakipler olacaktır. Her futbolcuda rakip var. Burada da rakip var. Jones Brobbey transferindeki gelişmeleri de yakından takip ediyorum. Büyük ihtimalle bu transferde de Trabzonspor takımımız eğer Everton bizim rakamlarımıza yaklaşmadı. Gerçekten Everton taraftarı çok baskı yapıyor. Everton masaya para koyar. Ben ya tamam Türkiye'ye gelmek istemiyorum. Ben futbol kariyerimi İngiltere'de devam edeceğim de diretirse orada kalacaktır Jones Brobbey ama kulübümüz her geçen gün bir adım atıyor. Menajeriyle, oyuncuyla sürekli kontak halinde olduğu için ben umutluyum. Sizler de burada beklemede kalın. Kamada'ya gelecek olursak özellikle Kamada transferi Renato Sanches, Jones Brobbey ile beraber görüşülünce bir e, bekletilme gibi bir durum oldu. Kamada transferindeki gelişmelerde de hani oyuncunun kulübü tamam biz satalım zaten son senesi oyuncu da gitmek istiyor. Biz tamam bu oyuncu satalım size ama bu oyuncuyla alakalı da e, maaş beklentisi dört milyon euro olunca kulübümüz bir geri adım attı. Şimdi Jones Brobbey dört milyon euro versen gelecek gibi bir görüntü var. Artı bonservis vermeyeceksin. Kamada'ya bir de beş milyon euro bonservis vereceksin. Çok da uzun bir video olsun istemiyorum. Şu anki durumumuz bu şekilde. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kısa öz bir video ile karşınıza gelmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.